Şöyle Ronaldo gol.
Oo.
5 kişiyle geliyor Liverpool.
Hadi. Öyle mi ama?
Oo, Messi, Messi,
Ronaldo. Cristiano Ronaldo.
Messi, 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 Sever. Modric geçti. Oha! Oğlum Messi sakatlanırsa ağzını burnunu kırarım. Hocam Messi'ye bak aşağıda ayağı. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Arda ile birlikte devasa maç. Messi Ultimate Team vs Ronaldo Ultimate Team, yani Messi'nin oynadığı en iyi 11 ve Ronaldo'nun oynadığı en iyi 11 ile maç yapıyoruz. Arda'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Arda dedi ki abi dedi, ben dedi Ronaldo'yu almak istiyorum dedi. Sü dedi, doğru mudur Arda?
Evet abi.
Bana da Messi kaldı arkadaşlar. Şimdi Messi'nin oynadığı en iyi 11'de tabii ki oyuncu eklenebilir ama bende olan ve markette alabileceklerimi aldım arkadaşlar. Güzel bir kadro kurdum. Berke, bunu 2,5 sene önce PES 21'de çekmiştik, hatırlıyorsun değil mi? Hatırlıyorsun. Peki o zaman 2,5 sene önce yaptığımız yarışı yapalım mı? Haydi bakayım kim daha hızlı? Ben okuyacağım, sen takip et.
It's your job. My job, yes.
<clears throat> Başlıyoruz. Neymar, Mbappe, Messi, Ronaldinho, Iniesta, Xavi, Jordi Alba, Puyol, De Jong, Hakimi ve Donnarumma. Bence ben kazandım. Ne?
Ben de sayayım mı abi?
Tamam, Arda ile yarış belki.
Ronaldo, Suarez, Messi,
Suarez nerede ama? <laughs> Evet.
devam edelim, ben sayayım.
Berke şu an sigara yaktı. Yani saydı bitirdi, sigara yaktı.
<chuckles>
Hocam baktığımızda Scholes'la Ronaldo oynamış mıdır Arda'cığım?
Oynamıştır abi.
Peki. Kadromuz güzel, gayet iyi. Ronaldo Messi arasındaki muhteşem yarışa Arda'nın bilirkişiliği girerse ne olur? Arda Ronaldo mu Messi mi, neden?
Ronaldo.
Neden?
Nedeni yok. Paha biçilmez bir adam.
Peki. Hocam videoyu beğendiyseniz bu tarz challenge'lar gelir. Haberiniz olsun. Ronaldo mudur Messi midir? Ben ikisini de seviyorum ama şunu bilirler ki RK Neymar'cıdır. Ve bugün de Neymar sahada hocam.
Ben de ikisini seviyorum. Bilirsiniz ki AM Indras Nketiah'cıdır.
<laughs> Hocam biz inandık, başaracağız.
<chuckles>
Şimdi ben dün Ronaldo Messi istatistiklerine bakıyordum, sıkıldım.
Modric. Evet.
Ronaldo'nun kariyeri boyunca gol asist katkısı maç başına 0.98 iken Messi'ninki 1.20'ymiş.
Hmm. Evet.
Ronaldo'nun Avrupa Kupası 1, Messi'nin Copa Amerika'sı 2. Messi'nin artı bir Dünya Kupası var.
E
Ayrıca çok şaşırtıcı bir bilgi vereceğim. Sence Ronaldo La Liga'da kaç tane şampiyon olmuştur?
ver abi. 5.
Yanlış. 4 2.
Kaç? 2.
Abi niye biliyor musun? O sene şike vardı.
<laughs> Messi peki kaç kere La Liga şampiyon olmuştur Arda'cığım?
O sene full R şey veriyorlar.
Ya lan kaç kere şampiyon olmuştur? O sene bu sene deme.
<laughs> 5.
10.
Oha.
Evet, ben de buna çok şaşırdım arkadaşlar. Ama tarihin en skor futbolcusu da Ronaldo'dur. Herkes akıllı olacak.
Evet, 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 evet.
1016 maç oynamış. Adam gibi adamdır.
Pele'ye de pardon, Pele'ye de şey yaptı.
Oo, rahmetliye de sövmeçler. Peki hocam boyutunu söyleme bir daha.
Şöyle o
Şöyle Ronaldo gol.
Ronaldo be.
Ronaldo çok fazla takıma gittiği için Arda'nın kadro kurma şansı daha kolaydı. Ben ise Barcelona ilk 11 tarzı, Arjantin tarzı bir kadro kurdum.
Ben de işte abi şey gel buraya.
Evet, teşekkürler.
Abi geliyorum.
Gel kardeşim gel.
Rafael Varane.
Hocam Ronaldinho, Mbappe.
Ya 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 ya.
Geliyoruz, geliyoruz. Eskiler, yeniler.
Aldım bu arada, aldım bu arada.
Hepsini mi?
Yok.
Tık.
Neymar.
Oo, Keylor Navas.
Evet abi eski kral. Ben sevmem de kendisini.
Peki.
Pardon.
Chat yaz yorumlara. Ronaldo mu Messi mi? Neden? Mantıklı yorumları beğeneceğiz.
Evet ben de kalp atacağım.
Oo Arda abim, bükebilirsen kalp de olur.
Ha, abi ya takipçilerime çok önem veren birisiyimdir.
Sen var ya. Arda Müfreze'ye peki abone oldunuz mu?
Evet 11.000 abone olduk. Remzi abi.
Özlemişim. Arkadaşlar neden Neymar'cıyım? Gerçek anlamda şerefsiz. Birazcık kendini oyuna verseydi bambaşka olurdu, o ayrı bir dava. Fakat şöyle de bir gerçek var. Benim TikTok'taki ilk videolarım, YouTube'a girmeden önceki videolarım %90'ı Neymar, Marsilya dönüşü artı plase.
Neymar. Bak şerefsizi seviyorum ya.
Yani çok fazla izlendi. İnsanlar da bayıldı. Onu çık lan bir. Yeri farklıdır yani. RK'yı TikTok'ta büyüten adam Neymar'dır. Şimdi hocam, come on.
Aldım.
Hepsine.
Yok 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 yok. Yarısı.
Oo, oha. 5 kişiyle geliyor Liverpool.
Hadi. Hop. Ronaldo. Ne oldu? Ronaldo'yu gördüm bir nefesin kesildi orada senin. Yapma falan hayırdır.
Abi erkek adam birbirinin üstüne biner mi?
Evet.
Siz de hep böyle bir şey LPG'lik falan seziyorum ha.
Alaaddin'e sihirli lambayı ben sattım gittim.
Şeyin Arda'nın aldığı oyuncular Sancho, Rashford.
Ha.
Bu ne kadar bir saçmalık kardeşim ya.
Yok ki.
En azından insan bir şurada Isco'ya da yer verir, anladın mı yani?
Ya ne iskosu ya? Gelsin kramponlarımı çalışsın yani.
Çık. Messi.
<laughs>
Messi. Zıpla sana.
Abi bak şimdi izle. Ne oldu?
İzliyorum. Hadi. 8 2008 Ronaldo.
Hop. 2008 2008.
2024 Hakimi. Teşekkürler.
Baba Xavi, Ronaldinho bıraktı baba Messi koştu.
Yok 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 yok.
Messi, Modric geçti. Oha!
Yat aşağı.
Oha! Hocam kırmızıyı ver.
Yat aşağı.
Oğlum Messi sakatlanırsa ağzını bunu kırarım. Sarı değil bak. Messi sarı. Bir de biz oyuncu değişiklik hakkını sıfır yaptık arkadaşlar. Sakın kendine gel.
Sakatlandı mı?
Hayır sakatlık.
Sakatlandı mı?
Hayır sakatlanma.
Kenarda kenarda tamam.
Allah seni bildiği gibi yapsın ya.
<laughs>
Bekle lan.
Abi bir daha kayarsam sakatlanacak eğer. <chuckles>
Oğlum Messi sakatlanır mı Messi? İnşallah sahaya girer.
Ya işte balonu görüyorsunuz.
Hayatımda ilk defa bir maçta oyuncu değişikliğini sıfır yaptım.
Balonu görüyorsunuz arkadaşlar. Balon yerde.
<laughs>
Mira, bobo, ¿qué mira, bobo? Anda, anda para allá, bobo.
Hocam Messi'ye bak aşağıda. Ay yazık hele.
<chuckles> Abisini izliyor abisini.
Ya Messi Ultimate'de Messi'yi sakatlamak nedir ya?
<chuckles> Bak izliyor musun?
Messi'cim kendine gel.
Hop.
Ver kardeşim.
Yata Aa kalktı abi.
Devam. Hakimi hocam. Messi.
Dedeyi kaldırdılar abi. <chuckles>
Yapma, Messi'ye darbe vuruldu. Allah belanı versin, darbe vuruldu.
<chuckles> Abi yoksa bak Ronaldo kenarda.
Ha, sakat değil, iyi iyi. Sakat değil, erkek oynuyor.
Ronaldo dedi ki bana Arda kardeş şu balonu bir sakatlar mısın?
O balonu göreceksin şimdi. O balon sana çıkarıp gösterecek.
Sen nereye gösteriyor bamya?
Hocam Iniesta, Messi bıraktı Eşref Hakimi'ye. Eşref Hakimi'den Messi'ye. Messi var abi.
Öyle mi ama?
Oo, Messi, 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 Messi. Bu adam neyin nesi? Özlemişim Messi'yi. Ayakkabısını öptü, Arda'ya sokmaya götürüyor. Oğlum nasıl bir driblingti lan bu?
Messi'ye diyorum ki ayağını
Abi bu Messi şu an hoşuma gitti lan. Acaba ben de bunu alıp bindirsem mi, ne yapsam?
ne yani Messi mi oynatıyor? Modi senin atacağı pasları ya.
Tamam hocam, Mbappe'yi geri çektim.
Danilo.
Abici pas at abici.
Danilo da Ronaldo. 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 Cristiano Ronaldo. Abi ben
Balon patladı arkadaşlar.
3, 2, 1, 0.
2008 Ronaldo.
Iniesta aldı baba Messi'ye, Messi. Messi'den of. Ulan sen niye şerefsiz gibi kayıyorsun Messi'ye? Sakatlamaya çalışıyor, yaprağıma bak.
Ne oldu? Ne oldu? Ultimate Team kardeşim burası.
Ah be. Ultimate Team mi? Hocam burada hemen FIFA'dan reklamlar alınmış.
Aa, FIFA'da değildik lan. <chuckles>
Ufak tefek gönderme.
FIFA bana reklam verirsin. Evime kutu yollar mısın FIFA?
Peki.
Konami yollamıyor da.
<laughs> Hocam Iniesta bıraktı Hakimi'ye. Şimdi Messi bıraktı abiciye. Oyna.
Abici?
Danilo var ya.
He, tamam. Danilo şef şeyi tamam.
Yani role play'ler falan. Ne oldu orada?
He, anladım artık.
Artı 8 beğeni aldım, anladın mı?
Evet fark ettim. Şu an var ya MasterChef izleyenler izliyor.
Kanka sen niye sadece Ronaldo ile dribbling atmaya çalışıyorsun?
Çünkü Ronaldo'yum.
Peki. Al koş bakayım Ronaldo.
Tam da gol atayım la. Gol atayım la.
He? Ne?
Marsilya dönüş artı plase. RK bizi geçmişe götürüyor adeta. İnanılmaz gol RK'dan. Duygulandık, duygusallaştık. Harika gol. Hocam hava boşluğunu atmış olabiliriz ama güzeldi.
Aa!
Oynasana abici. Gel.
Abi gel abi gel.
Yani abisi gel buraya gel. Oğlum bizde abiler kurabiye oldu.
Gel gel.
Hayırdır?
Gel gel gel.
Hocam Mbappe, Messi bıraktı baba Iniesta'ya.
Yok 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 yok.
Iniesta'dan Messi'ye, Messi, Messi. Sever buraları reisim.
Ya ben var ya. Messi senin
4 golünde 4'ü kalite kokar mı be? Bu mu be? Messi team neler yapıyor? Şu an Ronaldo'ca şöyle düştü.
ya ne Messi'si ya?
Arda'ya sövüyorlar.
Senin oynatacağın takımı.
Hocam Ronaldo team yerlerde ama bunun Ronaldo ile alakası yok. Arda ile alakası var arkadaşlar.
Benimle ilgisi yok. Ronaldo oynamıyor arkadaşlar. Bunun Instagram'dan mesaj atmasını biliyor Ronaldo bana.
<laughs> Hadi bakalım.
Abi Ronaldo'nun kanalına katıldım, tamam mı?
Evet.
Hani şu şey kanalları var ya, DM.
Heh.
Oraya katıldım. Bir gece mesaj geldi. Aha dedim, Ronaldo bana mesaj yolladı.
İnandın mı sen buna?
Vallahi inandım abi. Uyku sersemi.
Tövbe estağfurullah. Hocam Scholes. Bizim için basit bir oyun. Jordi Alba. Şöyle bak hareketler falan görüyorsun.
Yarı sahaya geçemiyoruz. <chuckles>
Ih.
Oo, Keylor Navas, senin el var mıydı kral?
Sen harikasın ya. Kurtarışlar falan gayet iyi.
Sen var ya. Vallahi çok iyi. Ya versene sen şu topu ya.
Tamam.
Rafael Varane at şu pası. Ronaldo yürü. At Ronaldo. Haydi Rashford.
Aha. Rashford.
Rashford.
Of, gördün mü kayış böyle olur oğlum.
Ya gel gel gel. Hop.
Xavi oynadı baba De Jong'a. Frenkie De Jong'la Ronaldo.
Ya gel ver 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 ver.
Ver kardeş, ver kardeşim ver.
Ver abi ver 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 geldim ver geldim.
Baba Jordi Alba, Eşref Hakimi, hop aldık aldık Xavi, Hakimi.
Senin Aa, kimin alaka? Adam öldü lan, yerde kalkamıyor abi.
Ya ne yapak oğlum, Modric'e yas mı tutak?
Hı? Bruno Fernandes bu arada.
Ha pardon, tamam.
Ama yeter kanka.
Baba yetmez kardeşim, yeni başladık ya.
Yeter yeter dur. Rashford. Tık.
Arda'nın cinsel hayat ektedir. <laughs>
<chuckles> Gel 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 ver ver.
Al. Baba Neymar, Neymar, Neymar.
Koş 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 koş. Ver la ver la ver la ver la.
Faul. Aa!
Abi bir şey gördüm.
Offside sanırım.
Of of of.
Yoksa Arda onu o kadar kolay atamaz arkadaşlar. Ben tanıyorum, oyunu tanıyorum. Arda?
Ben bir şey demek istemiyorum. Ronaldo senin al.
Oo, Oo, bu nedir be? Koskoca Ronaldo mu?
Yani yok abi yok. Bu saatten sonra Ronaldo'cu değilim, Messi'ci de değilim. Ben artık Quaresma'cıyım.
Peki hocam. Of.
Senin Allah belanı versin arkadaşlar.
Yalnız Quaresma deyince çok ufak bir kitleye hitap etti. Şimdi sadece Beşiktaş kitlesi. Daha özgün. Mesela Türkiye'yi hemen hemen kapsayacak bir şeyler.
Sneijder.
Türkiye dedim, Galatasaray demedim.
Türkiye'de Galatasaray.
Aga be. Edite bak, edite bak hemen.
Ha, ver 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 ver.
Hemen alan bu nedir be?
Ya Galatasaraylılar şu an var ya artı 10 beğeni atıyor şu an. Sizin Allah belanızı vermesin.
Atsınlar kardeş.
Bu nasıl bir ortam?
Senin Allah'ın yok mu zalim?
Gel gel Ronaldo. 2008. Hadi. Haydi. Zik.
Şunu atsaydın. Aa, Ronaldo Müslüman. Bak koskoca Ronaldo Olimpiyat stadyumunda ya düştüğü hallere bakar mısın ya? Ya yakışmadı hocam ya.
Abi sesin gitti la.
Sesim mi gitti?
Ha gitti geldi.
Sesim mi gitti diyorum, he diyor. Değişik bir çocuk.
Abi yok bak şöyle oldu. Ronaldo o dedin, ondan sonra şey yeniden geldi sesin.
Tamam.
Ronaldo yani burada o Manoğlu dedin değil mi sen? Hmm.
<laughs> Komik misin yaprağım?
<laughs> Evet. <laughs> Sen az önce derken bir şey değil.
Şimdi Messi 8. İzle Arda.
Sen buradan Messi ile at, tamam mı? Ronaldo'yu siliyorum.
Messi! Messi! Çok iyi vurdum.
O kadar da değil ya.
Çok iyi vurdum vallahi.
O zaman indirdik.
Hocam ya bitirme, 5 geliyor ya. Ya niye bitirirsin ya? Danilo abici. <laughs>
Senin Allah'ın yok mu narin?
Ardacığım.
Ronaldo'ya
Ronaldo da mısın? Sen oynatamadın. Messi adam gibi biz oynattık. Neymar 8. Ölü Neymar'ı getirdik, neler yaptık lan?
benim suçum değil kardeşim.
Ya oğlum botsun ya. Utanmaz adam. Arkadaşlar Arda'ya abone olmayı unutmayın.
Botsun.
Bir de istediğiniz challenge'lar varsa yorumlara yazın.
Botsun.
Mesela herhangi bir futbolcunun da Ultimate Team olabilir ya da başka bir challenge olabilir.
Evet.
Arda kardeş burada soyunmaya bile hazır. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirim açmayı, Arda Müfreze'nin kanalına abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Bay bay.